Çıkacak mı?
Çıkacağım, tamam.
Tamam, neyle geldin bedene? Neyle geldin? Cevap ver. Çabuk.
Bilmiyorum.
Çabuk çabuk çabuk, hadi hadi. Hadi neyle geldin?
Yok, bilmiyorum.
Cevap ver. Cevap ver, yalan söyleme. Hasede tepki veriyorsun sen. Hem de kara hasede tepki veriyorsun.
Bilmiyorum.
Sen haset mi ediyorsun bu kadına?
Evet.
Niye haset ediyorsun?
Ay, bilmiyorum diyorum.
Nasıl bilmiyorsun? Sebep? Niye? Yuvası bozulsun diye mi haset ediyorsun?
Bilmiyorum. Evet.
Başka? Çocuklarını haset ediyorsun.
Evet.
Başka? Mutluluğunu haset ediyorsun.
Evet.
Ne olsa yok olsun diyorsun, öyle mi?
Evet.
Nasıl kara haset yapıyorsun sen?
Aa, yapıyorum işte.
He, normal haset değil seninki belli.
Yok değil.
Kara haset değil mi?
Evet.
He, midesine ne yerleştirdin sen bunun? He, karaciğerine ne yerleştirdin sen bunu?
Ay.
Cevap ver. Cevap ver hadi bakayım. Hadi söyle, yaptığın sihrin yerini göster.
Ben yerleştim.
Kim yerleştiriyor?
Bilmiyorum.
Kim yerleştiriyor?
Bilmiyorum.
Kaç kişisiniz bedende senden başka?
3 kişiyiz.
Öbürleri ne?
Ay, kadın.
Sen nesin, erkek misin?
Erkek.
Kaç yaşındasın?
Erkek.
Kaç yaşındasın?
Ay.
Kaç yaşındasın?
500.
500 yaşındasın. Oo.
<laughs> Ay, doğru.
Yalancı mısın yoksa doğru mu söylüyorsun? Genelde yalnız yalan söylersiniz siz.
Doğru.
He.
500.
500. Cins nesin sen? Yahudi misin?
Erkekim ben.
Yahudi misin? Hristiyan mısın?
Yahudiyim.
Yahudisin. He, sihir yapmasını biliyor musun?
Yahudiyim. Biliyorum.
Ne sihir yapıyorsun? He?
Biliyorum.
Ne sihri yapıyorsun? Söyle bakayım. He? Tefrika sihri mi yapıyorsun?
Evet.
Başka?
Büyü.
Ne büyüsü?
Büyü.
Ha, ne büyüsü? Söyle bakayım hadi. Söyle, ne büyüsü yapıyorsun? He? <laughs> Dur burada dur dur. Bana bak. Ne büyüsü yapıyorsun? Elleme bak. Ne büyüsü yapıyorsun sen? He? Ne büyüsü söyle.
Kara büyü.
Kara büyü yapıyorsun. Kime yapıyorsun? Bu kadına mı yapıyorsun?
Evet.
Başka?
Bu kadına başka yok.
Başka. Başka kimsenin sen yapamıyorsun. He, hadi bakalım. <clears throat> Senden başkakiler, onlar kadın mı?
Kadın.
Onlardan mı büyücü? Bu kadına büyü yapıyorsunuz siz, öyle mi?
Evet. Evet.
He. Ne büyüsü yaptınız bu zamana kadar?
Kara büyü yaptı.
Onlar ne, kaç yaşında?
300.
Öbürü? Öbürü? He?
200 o da.
He, sen 500 yaşındasın öyle mi?
500.
Cinsin ne senin? Cinsin ne senin?
Erkek, erkeğim ben.
Yok yok, normal cin misin sen? Ha, hadi bakalım. <clears throat> Tamam, çıkacak mısın? Nereden çıkacaksın?
Çıkacağım. Bilmiyorum.
Cevap ver hadi hadi. Oyun oynama, ben de döverim seni.
Bilmiyorum.
Nereden çıkacaksın, cevap ver.
Elden çıkayım mı?
Hangisinden?
Sağ elden.
Hadi defol bakayım, hadi göreyim. Bismillahirrahmanirrahim. Hadi okuyorum, çık hadi defol.